Herkese merhaba. Bir önceki videoda Mucit Beyinler setini tanıtmıştım Dikkat Atölyesi yayınlarından. Şimdi bu üçlü set aldım. Şu labirent etkinlik kitabı bu kalem de içinden çıkıyor. Kalemle yapılması gerekiyor. Bu yazılır silinebilir bir kitap bu ama bunlar değil, şu ikisi değil. Bu arada içinden şöyle çok güzel bir kumbara çıktı. Kumbaram da olsun, benim de kitabım olsun, highlights kitabım olsun diyor. Bir tane de kitap ayracı çıktı. Şöyle katlayıp bu kumbara olacak. Bu arada kumbarada bile şurada gizli nesneler var. Şunlar istenmiş. Görüyor musunuz? Hiçbir yeri boş bırakmamış bu yayın evi. O yüzden çok seviyorum. Şu şöyle katlanacak. İşte kitap kumbarası. Biz bunu yapacağız Zeynep'le. Zaten kumbarası var ama kitap kumbarası yoktu. İyi oldu. Bundan başlayayım. Labirentler yazılıp silinebilir. Bu 2-4 yaş arası demişler. İlk labirent kitabı diye de geçebilir. Yapabilir. Yanlış yaparsa silersiniz, tekrar yaparsınız. O yüzden çok güzel bir düşünce bu. Çünkü 2 yaşındaki, 3 yaşındaki çocuk gerçekten doğru yapamayabiliyor. Zeynep yapamıyor en azından hepsini. Karıştırabiliyor. Ya da hani şöyle dönmesi gereken yerden dönmüyor. Şöyle dümdüz gidiyor yani. Şurada duvar olduğunu şey yapmıyor, bazen unutuyor. Böyle bir labirent kitabı bu. Bol bol kullanacağınız eminim. Elinizin altından düşmeyecek bir kitap olacak bu. Çünkü çok oyalayıcı ve oyalayıcı dediğim bunları tabii ki çocuğun eline verip gittikçe zorlaşıyor bu arada labirentler. Bakın sondakilerin zorluğuna. Kendi yapamaz. Sizin de başında durmanız gerekecektir. İşte şurada gölgesi hangisi? Gölgesine götürün demiş. Şuraya bir şekilde götüreceğiz. Böyle gittikçe zorluk seviyesi artıyor. Şaşkın penguen. Penguenler büyük bir evde yaşıyor. Penguenin evine giden yolu bulmasına yardım et. Bu kitap bu şekilde. Şimdi bunlar bu arada 2-4 yaş arası için. Başlayacağız biz Zeynep'e. Dün aldım çünkü bunları. Bu arada bir önceki videomu izlemediyseniz izleyin. En azından başında ne anlattığımı izleyin. Dikkat Atölyesi yayınları hakkında bir hani bilginiz. Şimdi tekrar aynı şeyleri tekrarlamayayım. Bilginiz olsun. Ben bunları internet sitesinden aldım, Dikkat Atölyesi'ne. Şu anda indirim var dediğim. Şurada sevgili anne babalar kısmı var. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü beni böyle yönlendiren kitapları, doğru yönlendiren, uzmanlar tarafından yönlendirilen kitapları seviyorum. Çünkü bu işin okulunu okumadım. Ben de bilmiyorum yani ve çocukların ilk öğretmeni de biziz. Doğru yapmamız gerekiyor ne yaparsak. Yanlış yapma gibi bir lüksümüz yok. O yüzden böyle bilgilendirmeleri güzel, hoşuma gidiyor. Yani mesela çocuğun kazanımları görmüyoruz belki ama bunları okuduktan sonra daha dikkatli bakabiliyoruz çocuğumuza. Bizim de ufkumuzu açıyor. Resimdeki objelerin neler olduğunu söyle ve yeşil renkleri yuvarlak içine al. Bu arada mantıksal düşünme ve becerileri ve dikkat kitabı.
Bazı nesnelerin içine yıldız ve daire şekli saklı. Hangileri diyor, nesneleri göster ve yuvarlak içine al. Hangileri? İşte şunda yıldız saklı. Şunda daire, şunda yıldız. Basit basit etkinlikler. Eşleştirme, hangisi hangisini yer. Zeynep bunu yapabiliyor mesela. Ama hepsini yapamıyor bu kitaplardakilerin. Yaptıkça paylaşırım. Instagram hesabımdan beni takip edin. Zeynep'in nasıl yaptığını ara ara paylaşıyorum. Böyle etkinlikleri yaparken Zeynep'e. Hangisi gelecek boşluğa? Buraları boyayayım diyor. Burada meyvelerini birbirinin arkasına sakladılar. Elmayı bul ve kırmızıya boya demiş. Labirenti çöz. Akça ağaç yaprağının rengini söyle. İki papağanı bul ve çizerek eşleştir. Birbirine benzeyen iki papağan. Şu ikisi arasındaki 3 fark. Gölgelerle eşleştirme. Bunları yapabilir çoğu 2 yaşın üstü çocuk diye düşünüyorum. 2,5 yaşın belki de. Ve her satırda sadece bir obje uygun renge boyanacak. Objeyi bul ve uygun renge boya. İşte mavi yunus balığını boyayacağız ve daire içine alacağız. Bu şekilde. Şurada da eğitici çizgiler var. Kalem kontrolü, çizgi takibi ve yazmaya ilk adım etkinlikleri. Gene burada anne babalara bir yönerge vermişler. Bakın şurada her sayfanın dış köşelerinde bulunan semboller kitapta gezinmenize ve belirli bir görevin ne amaçla kullanıldığını daha iyi anlamanıza olanak sağlar. Şunlar. Şurada düz çizgi, düz çizgi, düz çizgi. Eğik M şekli var burada. Eğik çizgi. Burada da eğimli zikzak çizgi. Bunlar tabii yapılacak ve kuzeye tekrar bu kitaplar <laughs> alınacak. Çünkü yapıldıktan sonra. O yüzden şu çok hoşuma gitti. Bu sonra da kullanılabilir. Silindiği için. Ama bunlar kullanılamaz. Daireden bir güneş yap ve etrafına ışınlar çiz demişler. Güneş çizilmesi istenmiş. Böyle. Kaç sayfa? Sayfa sayısı yazmıyor. Bence kaçırmayın derim. Muhakkak alın ve bir önceki videomda Mucit Beyinler videomda bahsetmiştim şu şeylerden. Bütün ürünler bunlar değil bu arada. İnternet sitesine girin. Dikkat toplama için oyunlar da var. Aile içi kutu oyunları falan da var. Onlara da bakın. Siteye bir girin bakın derim yani. Bunları bir önceki videomda tek tek gösterdim. Oradan bakabilirsiniz. Bu video bu şekildeydi. Setten çıkanlar bunlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.